Evet. Bismillah ve salatu ve selamu ala seyyidina Resulillah ve ala alihi ve sahbihi evliyaillah. Evet. Ve lekad arsalna Nuhan. Evet. Evet. Biz yemin olsun o lam, lekad'daki lam gizli bir yeminin cevap lamıdır. Yani lamu cevabı kasemin mukadderin. Kad ise tahkik ifade eden bir edattır. Ve böylece Rabbimiz Celle Celaluhu Nuh Aleyhisselam'ın kavmine irsalını iki şeyle pekiştirmiş oluyor. Tekit etmiş oluyor. Hem kad ile hem de o gizli olan yemin ile. Bu ikisiyle olayı pekiştirmiş oluyor. Hatırlarsanız bu tekit üslubuyla ilgili, yani Kur'an-ı Azimüşşan'ın neden yoğun bir tekit üslubunu kullandığını ve o tekit üslubunu oluştururken Arapların alışık oldukları üslupların, ufukların çok ötesine geçiyor Kur'an. Yani o tekit üslubunda çok yeni bir yapı oluşturuyor. Ve Kur'an-ı Azimüşşan bu bağlamda sadece işte inne, lam cümlenin ismi oluşu, kasem, sadece bunlarla yetinmiyor. Bunun çok ötesinde bir takım verdiği mesajı pekiştirmek için çok ötelerde bir takım tekit edici üsluplar kullanıyor. Ha niye? Sebebi çünkü demiştik Kur'an'ın muhatapları daima Mekke döneminden Medine dönemine kadar Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'ın vefatı ve tabi Kur'an'ın nüzulünün son bulmasına kadar Kur'an'ın muhatapları verilen hükmü alma noktasında sıkıntılı kimselerdi. Çok sıkıntılı. Mesela Mekke'de Kur'an'ın muhatapları genelde Müşriklerdi bir taraftan, diğer taraftan da yeni iman edenlerdi. Dolayısıyla her ikisine karşı getirilecek bir hitabın vurgulu olması, tekitli olması gerekir. Medine'ye geldiğimizde Kur'an'ın muhatapları bir taraftan müşrikler, bir taraftan Yahudiler, bir taraftan Hristiyanlar, bir taraftan efendime söyleyeyim müminler, bir taraftan münafıklar. Bütün bunlar verilen hükmü alma ve zihnen kabullenme noktasında haydi müminleri bir kenara bırakalım. Diğer geriye kalan dört grup münafık, Hristiyan, Yahudi ve müşrik. Bunlar şiddetle Kur'an'ın mesajlarını inkar ediyorlardı. Dolayısıyla bunlara yönelik gelecek bir hitabın her türlü tekit üslubuyla tekit edilmesi lazım. Ve Kur'an bunu yaptığı gibi, yani Arap kelamında var olan tekit üsluplarını, inne, lam, cümlenin ismi oluşu vesaire, bunları kullanmanın yanı sıra başka ufuklarda, başka öyle geniş, çok geniş bir sınır çizerek tekitte yeni bir oluşum, yeni bir yapı oluşturdu. Mesela burada Nuh Aleyhisselam'ın irsaline muhatap olan mesela Mekke halkıdır. Çünkü bu süre Mekke'dir. Mekkeliler de şiddetle bunları inkar ediyorlardı. Dolayısıyla ister istemez onlara yönelik gelen bu cümle, yani irsal daha doğrusu, bir taraftan kadle pekiştirildi, bir taraftan lamla da pekiştirildi. Bir de Allahu Alem Kur'an şunu da yapıyor. Yani verdiği mesajı başka ayetlerde, başka surelerde, başka pasajlarda çok değişik tekit üsluplarıyla tekit etmişse, başka bir yerde onlarla yetinerek çok fazla bir tekidi kullanmama durumu da söz konusu olabilir. Allahu alem. Evet. Evet, biz Nuh'u kavmine gönderdik.
Yani bu gönderme, yani ona tevhid mesajını, risalet mesajını onlara iletmekle görevlendirdik. Evet. Yani irsali öyle anlayacağız. Bir de o erselna'daki na mütekellim ma'al gayr zamiri daha evvelde ifade ettiğimiz gibi tazim için gelen bir üsluptur. Yani tazim üslubudur. Çünkü büyük zatlar kendilerinden söz ederken ben yaptım demezler. Genelde biz yaptık derler. Dolayısıyla onun için arsalna, biz gönderdik. Yani o biz üslubu tazim içindir. Evet. Şuru'un fi beyani ihmalil umem sabikati. Sure burada geçmiş ümmetlerin ihmalkarlığını, yani tevhidi ihmal edişlerini açıklamaya başladı. Ve terkimun nazara vel i'tibara fima uddide minen ni'amil faiteti lil hasri. Ve şunu açıklamaya geçecek. O kavim sabık ümmetlerin terk ettikleri neyi? En-nazara, düşünmeyi terk ettikleri. Vel i'tibara ve ibret almayı. Neden? Fima uddide minen ni'amil faiteti lil hasri. Hasır yani bir şeyin sonunu getirmek suretiyle saymak. Mesela bir asker, bir ordu, bir diyelim ki 10.000 kişi. Siz saydınız 1, 2, 3, 4, 5, 10.000'e geldiniz ve tamamen askerin tüm sayılarını 10.000'liğe ifade ettiniz. İşte buna hasır denir. Evet. İşte Allah Celle Celaluhu'nun nimetleri hasrı geçer. Yani hasır altına giremez. Biz hasredemeyiz. Ve ademi tezekkurihim. Ve şunu da açıklamaya geçecek. Sure-i Celile bu ve lekad erselna Nuhan'dan sonra onların peygamberlerin tezkiriyle, hatırlatmasıyla tezekkür etmediklerini, yani peygamber onlara anlatınca o peygamberin söylediklerinden ders almadıklarını ve وَمَا حَاقَ بِهِمْ لِذَٰلِكَ مِنْ فُنُونِ الْعَذَابِ ve şunu da açıklamaya geçti. مَا حَاقَ بِهِمْ, onların başına gelen لِذَٰلِكَ bu inkarlarından ötürü başlarına gelen min fununil azabi, azabın çeşitlerini de açıklamaya geçti. Funun demiştik fennin çoğulu.
Bir manası türdür. Tür anlamında olunca cem'i funun gelir. Yani türler. Yok, fennin bir manası da dal demektir. Ağaç dalı. Ağaç dalı anlamına gelen fennin çoğulu da efnan gelir. Dolayısıyla funun burada azabın türleri. Tahziren lil muhatabine. Ha niye bunları zikretti? Muhatapları sakındırmak için. Yani Kur'an'ın nüzulünü müşahede eden o ilk nesil Kur'an muhataplarını Nuh kavminin düşmüş olduğu, düçar olduğu o duruma karşı sakındırmak için bu hususların tamamı zikredildi. Ve takdimu kıssati Nuh'in aleyhisselam ala sairil kıssası. Nuh aleyhisselamın kıssasının diğer kıssalardan önce zikredilmesi bu mimma la yakhfa vechuhu. Onun sebebi gizli değil. Yani çünkü Nuh'un zamanı da zaman olarak da Nuh diğer peygamberlerden önce. Dolayısıyla zikri tertip vadai tertibe uysun diye Nuh Aleyhisselam önce onun kıssasına yer verildi. Yani ta ki ayetin lafzındaki zikri o zihin dışı varlığına uygun olsun. O varlıkta var olmada Nuh öbürlerinden önce olduğuna göre mesela İbrahim, Musa, İsa peygamberlerden önce olduğuna göre zikirde de biz onu önce zikredeceğiz. Ve fi iradiha İthra kavlihi teala ve alel fulki tuhmelun min husnil mevki'i ma la yusafu. Diyor Nuh kıssasını aleyhisselam. Ve alel fulki tuhmelun cümlesinden sonra zikretmek çok güzel bir konu. Öyle ki anlatılmayacak kadar güzel. Yani hangi yönden? Çünkü Nuh aleyhisselam da yarın kavmine tufan gelmeden önce gemi yaratacak, yapacak ya, inşa edecek gemiyi ve o gemiye kendisi binecek, böylece tufandan kurtulmuş olacak. Ha bu yönüyle Nuh Aleyhisselam'ın kıssası ve aleyha ve alel fulki tuhmelun cümlesiyle çok uyumludur. Evet.
Vel vavu ve lekad'teki vav ibtidaidir. Yani cümlenin başında gelen vav'dır. Ve lamu lam cevabı kasemin mahzufun ki söylemiştik zaten. Mahzuf bir kasemin cevabıdır. Ve tasdiru kıssati bihi, kıssanın başında gizli bir yeminle, gizli bir yemini yerleştirmek, yani yeminle kıssayı anlatmaya başlamak niçindir? لِإِظْهَارِ كَمَالِ الْاِعْتِنَاءِ بِمَضْمُونِهَا. O kıssanın madmununa, manasına, kıssanın manasını çok önemsediğini ortaya koymak içindir. İ'tina, önemsemek. Ey ve billahi, yani Allah'a yemin olsun. Lekad arsalna Nuhan, biz Nuh'u gönderdik. Ve nesebuhul kerimu ve keyfiyetu bi'asihi ve kemiyetu lebsihi fîmâ beynehum kad marra tafsiluhu fi suretil A'raf ve sureti Hud. O ve nesebuhul kerimu ve üzerine atfedilenler mübtedadır. Kad marra tafsiluhu onun haberidir. İşte diyor Nuh Aleyhisselam'ın kıymetli nesebi, soyu olsun. Ve keyfiyetu ba'sihi, Nuh Aleyhisselam'ın gönderilmesinin keyfiyeti olsun. Ve kemiyetu lefsihi fîmâ beynehum. Nuh Aleyhisselam'ın kavmi arasında durmasının miktarı olsun. Bütün bunların tafsilatı, detayları Araf ve Hud suresinde geçti. Dolayısıyla onlara dönmeyeceğiz. Fakat Nuh Aleyhisselam onu biz gönderdikten sonra hemen şöyle dedi: mutaattifen aleyhim, kavmine şefkatini izhar ederek ve müstemilen lehum ilel hakkı, onları hakka doğru çekmeye vesile olacak bir üslubu kullanarak ne dedi? Ya kavmi, ey kavmim. Bu ne demek? Yani madem siz benim kavmimsiniz, ben sizin kötülüğünüzü istemem. Ben sizin iyiliğinizi isterim. Çünkü benim kavmimsiniz. Evet. Ey kavmim, u'budullah, ey u'buduhu ve vahhiduhu. Veya yoksa ey u'buduhu vahdehu. O Yani Allah'a yalnızca ona ibadet edin. Ki kema yufsihu anhu, nasıl ki bu ibadetin tevhidi bir ibadet olduğunu ifsah eder, ortaya çıkarır. Kavlu Teala fi suretil Hud, Hud suresindeki şu beyan neydi? Ellâ ta'budu illallah. Peki ve terket takyide bihi, neden burada u'budullaha la gayrehu mesela öyle kayıtlamadı? Lil izani bi enneha hiyel ibadetu fakat. Ta ki şunu bildirsin bi enneha o efendime söyleyeyim ibadet yalnız o, yani Allah'a olan ibadet yalnız ibadettir. Yani niye burada ubudullaha ve la ta'budu ma'hu gayrahu mesela öyle demedi? Ta ki şunu bize bildirsin. Bi enneha Allah'a ibadet hiyel ibadetu fakat. Makbul olan, makul olan, güzel olan ibadet sadece tevhidin merkezde olduğu bir ibadettir. Ve emmel ibadetu bil işraki, ortaklı ibadet ise, yani Allah'ım haşa sana ve putlarıma işte ibadet ediyorum, secde ediyorum gibi birisi dese, feleyset minel ibadeti fi şey'in ra'sa. Orası yani asla ibadetle ilgilisi hiçbir şekilde ilgisi yok. O yani ibadet değil. Dolayısıyla ibadetin yalnızca Allah'a yapılan ibadet olduğunu bildirmesi açısından o açıdan burada taklid terk etmek önemlidir. Evet. Ve kavlu Teala مَا لَكُمْ مِنْ ilahin gayruh. Bu istinafın. İstinafi bir beyandır. Mesukun istinaf. Bu istinafi beyan şunun için zikredilmiş. لِتَعْلِيلِ الْاِبَادَةِ الْمَأْمُورِ بِهَا. Yani o emir edilen ibadetin illetini zikretmek için gelen istinafi bir cümledir. Yani sanki biri demiş, niye biz Allah'a ibadet edelim? Ha, açıklıyor diyor. Çünkü sizin onun dışında bir ilahınız yoktur. Ev ta'lilül emri biha ve gayruhu.
Evet. Ev ta'lilül emri biha. Evet. Veya biz dedik mesukun li ta'lilil ibadeti me'mur biha ve mesukun li ta'lilil emri biha. Veya o emir neydi? U'budu emri. Bu u'budu emrine illet olsun diye bu mâlekum min ilahin gayruhu gelmişti. Yani ya tabi ikisi yakın, birbirine yakın manalardır. Ya emrin illetidir. Yani Allah Celle Celaluhu bize ibadetiyle, kendi zatına ibadetle emrediyor. Niçin emrediyor? Çünkü mâlekum ilahin gayruhu. Veya yalnızca ona ibadet edin. Niye yalnızca ona ibadet edelim? Çünkü onun dışında ilah yoktur. Evet. Diyor ve gayruhu, ayette geçen gayruhu bir raf'i, marfu olarak sıfatun li ilahin. İlahın sıfatıdır. Ma lekum min ilahin gayruhu. Tabi o arkadaşlar min ilahindeki o min zait olunca onun sıfatı ilah lafzının irabına değil, lafzı irabı olan cerreye değil, onun mahalli olan raf irabına uymuştur. Çünkü kelamın aslı mâ lekum ilahun gayruhu. İşte o aslı orijinal manaya binaen gayruhu raf kıraatiyle okunmuştur. Li'ilahin bi itibar mahalli lezuhu rafu, o raf mahallin göz önüne alınarak gayruhu marfu olarak ona sıfat olmuştur. Ala enne huve rafu mahalli rafattır bu ilahin. Ya ala ennehu failun, ya zarfın faali olması hasebiyle, yani lekumun faali olması hasebiyle marfudur mahallen, veya mübtedeun haberuhu lekum, veya o ilah mübtedadır, muahhardır, lekum onun haberidir, mukaddemdir. Ev mahzufun, veya mübtedanın haberi mahzuftur. Ve lekum littakhsisi ve tebyini. O zaman manası ey ma lekum fil vücudi ev fil alemi İlahun gayruhu teala. Yani demek ki sizin varlık dünyasında ve alemde onun dışında bir ilahınız yoktur. Evet. Dolayısıyla o lekum bir nevi neyi açıklıyor? Bu hükmün kime yönelik, muhataplara yönelik olduğunu açıklamış oluyor ve haliyle bu durumda lekum ilahının haberi olmuyor. İlahının haberi o fil vücudidir. Ve fil alemidir. Evet. Ve kuri'e bil cerri ma lekum min ilahin gayrihi. Cerreyle de okunmuş. O da bir itibari lafzı. Lafzı göz önüne alınarak. Çünkü biliyorsunuz zait harflerle mu'rab olan kelimeler lafzan mecrurdurlar ama mahallen o isimlerin min olmasaydı konumu neyse mahallen o konuma göre i'rab alırlar. Efela tettekûn. Evet arkadaşlar. İzninizle burada duralım. Biraz az geçti ama burada duralım. Hepinize hayırlı sabahlar diliyorum arkadaşlar. Ve sallallahu ve sellem ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve sellem ecmaîn. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha. <clears throat>